ADIYAMAN'DA 100 kişinin hayatını kaybettiği siteyi yapan müteahhit adalete hesap vermeden yurt dışına kaçmaya hazırlanıyordu ki kaçamadı. İstanbul'da saklandığı villada gözaltına alındı.
Yaptığı evler 100 kişiye mezar olmuştu. Depremden sonra İstanbul'a gitti, yurt dışına kaçamadan yakalandı.
İstanbul Emniyeti Mali Şube ekipleri Adıyaman'da Bahçeşehir 1, Bahçeşehir 2 ve Mavi Kent Yapı gibi sitelerin yıkılmasıyla 100 kişinin ölümüne neden olduğunu belirlediği Yasin Akbaş'ın İstanbul'da saklandığını belirledi.
Yurt dışına kaçmak için hazırlık yapıyordu. Polis kaldığı villaya baskın yapıp gözaltına aldı. Adıyaman'da içindekilerle birlikte yıkılan binalardan biri de Burak Yapı'ya aitti. O müteahhit de kıskıvrak yakalandı, tutuklanıp cezaevine gönderildi.